Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Tosla'da alışveriş nasıl yapılır, Tosla kartı kullanarak alışveriş nasıl yapabilirim sorularına bu videomuzda detay olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Hem mağazada hem internette özgürce alışverişi Tosla Kart, Mastercard'ın geçerli olduğu her yerde geçmekte ve Tosla Kartı kullanabilirsiniz. Hem Türkiye'de hem de yurt dışı alışverişinizde kolaylıkla siz de Tosla'yı kullanabileceksiniz. Yani Tosla ile alışveriş yapmak için Tosla kartınızın kart numarası, C V kodu ve ee, son kullanma tarihi bilgilerini girerek kolaylıkla alışveriş yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.